Karasoy, biz de daha önce program yaptık beraberce. Murat Karasoy da bunu paylaşmış ve çok enteresan şeyler var. İzniniz olursa onları bir ekrana getireyim. Yani Emre Uslu'nun anlattıkları çok çok önemli. Videosundan daha ziyade ben önce tweet'i bir göstermek istiyorum, ekrana getirmek istiyorum. Seyircilerimiz de mutlaka görmüşlerdir ama ben bir kere daha göstereyim istedim. Diyor ki Murat Bey, Emre Uslu'dan önemli açıklamalar. Zehirli iklimi değiştir, etkili iletişim kur. Sivil toplumu organize edin, devlet gözlemci göndersin diye çağrıda bulun. AKP'li akrabaları arayın, hal hatır sorun. Türkiye ile ticari bağlantıları artırın, medyada dili değiştirin. Bunlar çok önemli ama özellikle de şu, devlet gözlemci göndersin. Yani cemaat ne yapıyor, ne ediyor, bulunduğu ülkelerde ne tür işlerle meşgul oluyor, bunu gelsin eski milletvekilleriyle, yeni milletvekilleriyle devlet denetlesin diyor. Siz bu maddelere, bu sözlere ne diyorsunuz? Aslında Emre Hoca'yı da çağırmak lazımdı bu programa ama sizinle kısa bir program olacak bugün. O yüzden inşallah başka zaman alırız. Sizin yorumlarınız ne?
Ya o madde benim asıl ilgimi çekti. Hani şunu açık ifade etmek lazım. Yani işte siz de oradasınız, ben de burada mütevelliye gidiyorum, burada bütün faaliyetlere katılıyorum. Yani hiçbir insanın aklında Türkiye'ye zarar verme gibi bir şey yok zaten. İnsanlar maişet derdinde, herkes ülkesini seviyor. Çocuklarımıza buralarda da aman Türkçeyi unutmasınlar diye bir sürü kurslar, eğitimler veriyoruz. Mümkün olanlar çocuklarını Türkiye'ye gönderiyorlar. Orada Türkçesi akrabalarını unutmasın, ülkesini unutmasın diye. Yani AKP zihniyetinin içeride propaganda yaptığı gibi hainler işte ülkelerini satıyor, öyle bir şey yok. İnsanlar maişet derdinde. Burada bir toplumsal düzen oluşturuyorlar. Aslında bir yönüyle hani AKP'den istisna tutarsanız geleceğin Türkiye'si için dünyanın en önemli ülkelerinde lobiler oluşuyor. Diasporalar oluşuyor şu anda ve bunlar geleceğin dünyasında çok önemli işler yapacak. Ve bu yeni gelen insanların çocukları eski kebapçıların, göçmenlerin çocuklarına nazaran eğitim seviyeleri çok daha yüksek, çok daha iyi yerlere giriyorlar, çok daha hızlı adapte oluyorlar. Kendileri de hayata çok hızlı tutunuyorlar. Ama maalesef AKP zihniyeti, hani o 15 Temmuz söylemleri, diskuru üzerinden hainler, gafiller, satılıklar bilmem ne bu propagandaları sürekli boca ediyor. Şimdi bunu bozmanın yollarından biri olarak ben bunu önemsedim. AKP böyle bir şey kapı açar açmaz, bu duyulur duyulmaz ama Hizmet Hareketi'nin önde gelen ekipleri veya karar mekanizması veya resmen temsil eden birileri böyle bir deklarasyon yayınlasa ve bunu duyursa, mesela AFSV olabilir kimse. Ya bizim Türkiye ile ülkemizde hiçbir problemimiz yok. Bize bir tane ülkeye ihanet ettiğimize dair bir şey ispat edin, ortaya koyun. Aksine biz ülkemizi dünyanın her yerinde yediğimiz bunca dayağa, zulme, malımıza, mülkümüze çökülmesine rağmen seviyoruz, çıkarlarını koruyoruz. Bu konuda hodri meydan, parlamentodan, farklı partilerden kurum temsilciler gelsin, biz Almanya'da ne yapıyoruz incelesin. Gelsin biz Amerika'da ne yapıyoruz incelesin. Hangi ihanetler içindeyiz, tırnak içinde AKP'nin diliyle öyle diyorlar ya. Görsünler neler yaptığımız diye bir hodri meydan açıklama. AKP'nin bunun duyulması oranda tabii. Biz açıklama yaparız, onlar engellerler, böyle bir şeyin duyulmasını, yayılmasını istemezler ama olmasa bile duyulur bu. Böyle bir açıklama yaptığınızda bu AKP zihniyetinin sürekli topluma pompaladığı hainler, gafiller, satılmışlar söyleminin altını boşaltır. Halkta bir karşılığı olur veya en kötü ihtimalle sen tarihe bir not düşmüş olursun. Bizim aleyhimize habire sövülürken, küfürler edilirken, hakaretler edilirken biz böyle bir çağrı yaptık ve buna bir cevap olmadı diye. Kaldı ki ben buralarda, bakın bir şey paylaşayım sizinle. Geçen 2-3 hafta önce, şimdi Güzel şeyler oluyor. Hani hizmetle ilgili hep olumsuz şeyler paylaşılıyor. Çok güzel olumlu şeyler de oluyor. Ben bizzat çünkü içindeyim.
Elhamdülillah.
Mesela ne oldu burada? Ben de çok baskı yaptım bu yönde, teşvik ettim. Dedim ki bakın biz burada tutunacaksak buradaki diğer Müslüman çocuklara öncelikle, sonra da diğer çocuklara da hizmetler götürmemiz. İşte üniversite hizmetleri mesela. Üniversite hizmetlerini sadece bizim çocuklarımızla değil, işte Pakistanlı, Hindistanlı, Malezyalı, Arabistanlı, dünyanın, Afrikalı, dünyanın her yerinde Müslüman çocuklara İslami sohbetlere almamız lazım dedim. Bu da dikkate alındı sağ olsunlar. Şarjımı takmamışım, hemen takayım yoksa şey bitebilir.
Aman hocam yarıda kalmasın.
<laughs> Dilerim.
Ve yayından sonra da katılacağınız başka bir program var.
Evet.
Onun için de lazım olacak. Evet.
Onu şimdi takmış oldum. Evet, yeşil gözüküyor. Şimdi mesela çok güzel burada sohbetler başladı. Üniversite sohbetleri aynı Türkiye'deki gibi ve bu sohbetler İngilizce. Dedim ki İngilizce olmalı burada.
Hı hı.
Almanya'da Almanca olmalı. Yani Türkçe bir sohbetin anlamı yok. Sen hitap edeceğin sınırlı. Ama bizim burada okuyan çocuklarımız, şu anda üniversite okuyan çocuklarımız, yani çok çeşitli milletlerle arkadaşlıkları var. Mesela benim kızım işte üniversitede, kolejde okuyordu. Üniversiteye başladı bu sene. Yani bir tane arkadaşı, hep örnek veriyorum, ateist, bir tane arkadaşı pür hicap. Yani sadece gözleri gözüküyor. Ya o orada da arkadaşı var, burada da arkadaşı var. Bir sürü insanla. Bu çocukları sohbetlere çağıralım dedim. Başladı o sohbetlere bakın. Çok güzel çocuklar geliyorlar. Hatta hedeflerinin üstünde oldu. Bununla ilgili de bana dediler ki ya sen de kebapçısın, kebapçı yönümüzde var ya, kebapçılardan bize bu sohbetler için ücretsiz yemek bulabilir misin? İşte biz de verelim, başkalarından da. Ben de dolaştım, bakın hizmetle ilgisi olmayan ama bir dönem hizmete gelmiş, hizmetin sohbetlerine katılmış bazı kebapçılara gittim. Verir misiniz? Korkarak gittim. Gittiğimde hani vermez ne derler filan diye, yani isim vermediğim için sıkıntı olmaz. Verdiği gibi bana teşekkür etti. Hocam dedi, bize geldiğiniz için size teşekkür ederiz. Değer verdiğiniz için. Eskiden dedi bizim burada kebapçılarla ilgili falan abi, o da Londra'da şu an çok güzel bir arkadaşımız. Allah şifa versin, bazı hastalıklar falan atlattı. Bize öyle sohbetler ederdi. 50-60 kişi çok güzeldi. Biz bu izbe kebap şopların içinden kurtulur nefes alırdık dedi. İşte çocuklarımıza sahip çıkılırdı, alır okutulurdu falan dedi. Şimdi çocuklarımız uyuşturucu ağında perişan haldeler. Kendimiz bir yere gidemiyoruz. Kahve var burada, Türk kahvesi. Aynen Türkiye'de kahve gibi sabah akşam şey oynuyorlar. Boş, sigara dumanı bilmiyorum, yasak ama içiyorlardır muhtemelen. Kağıt oynama vesaire. O Türk kahve kültürünü kahvede vakit geçiriyoruz. Hayatımız değerli değil. Çocuklarımız elimizden kaçıp gidiyor. Kendimiz uzaklaşıyoruz diye bana dert yandı. Ve ne olur çocuklarımıza bari sahip çıkın. Ve bu bir tane de değil, biliyor musunuz? Dün 15 Temmuz'dan sonra bize söven bazı insanlar, hain, devlete darbe yaptınız vesaire diyen insanlar şimdi yavaş yavaş akıllanmaya başladılar. Diyorlar ki hocam çocuğumuz elimizden gidiyor, sahip çıkamıyoruz. Eskiden sahip çıkıyordunuz. Bunlara tekrar bir el atsanız diye bize dün sövenler şu anda hizmet insanlarına çocukları için en azından böyle mahcup bir şekilde ulaşıyorlar.
Evet. Evet.
Bunu niye anlattım? Şimdi tablo şey gibi değil, yani orada dedikleri gibi değil. Tablo değişiyor. Tam da böyle bir zamanda hizmet hareketinin de kamuoyunu doğru bilgilendirmesinin, Erdoğan iktidarının ve haramilerinin atfı cürümlerine karşı bu Emre Uslu'nun özellikle bu maddesini önemsiyorum. Böyle bir açıklama yapmasının ben faydalı olacağını, kamuoyuna ulaşırsa onlarda etki oluşturacağını, ulaşmazsa da tarihe bir not düşeceğini düşünüyorum.
Peki hocam, yani size mantıklı geldi.
Bana mantıklı geldi yani.
Yani bana çok makul ve mantıklı gelmiyor bu. Neden gelmiyor onu söyleyeyim.
Bizim ne yaptığımızı dün en iyi devlet biliyordu. Bugün de ne yaptığımızı en iyi devlet biliyor. Biz solcusundan, sağcısından, sanatçısından, sporcusundan, öğrencisinden, iş adamından bir sürü farklı, toplumun farklı farklı kesimlerinden bir sürü insana yıllar boyunca hizmet olarak el uzattık. Daha doğrusu onlarla beraber yan yana olduk. El uzattık ifadesini düzeltiyorum. Şimdi onlarla beraber bir şeyler yaptık. Gelip gittiler. Bizim ne yaptığımızı, ne yapmadığımızı biliyorlar. 1996'daki o ilk açılım çalışmalarından, Hoca Efendi'nin o toplantılarla, Gazeteciler ve Yazarlar Vakfı'nın yaptığı toplantılarla, toplumun çok farklı kesiminden insanlarla görüşmesiyle beraber birçok şey zaten değişti. Şimdi cemaatin, hizmet hareketinin ne yaptığını herkes çok iyi biliyor aslında. Milyonlarca insanın hayatına dokundu cemaat. Şimdi gelip de neyi denetleyecekler? Neyi anlatacağız yani? Neyi göstereceğiz? Bu makul ve mantıklı gelmiyor yani bana. Evet, yapılabilir, yapılmalı belki ama bana makul gelmiyor açıkçası.
Yani şöyle, zaten burada sizin muhatabınız öncelikle devlet değil. Devlet biliyor burada, takip ediyor, fişlemeler de yapıyor belki.
Tamam, kim olacak?
Belki bir kısım itirafçılardan falan gönderdiği içimizde insanlar da var. Olması kuvvetle muhtemel. Burada muhatap Türkiye kamuoyu. Türkiye kamuoyuna Erdoğan iktidarının dezenformasyonlarının, hizmet hakkında, hizmet insanları hakkında hain, gafil, satılmış neyse şuraya çalışıyor, buraya çalışıyor gibi söylemlerinin gerçeği yansıtmadığını bir kamuoyu deklarasyonuyla duyurmak. Bunun için hodri meydan demek.
Tamam ama hocam tamam, bunda haklısınız, haklı olabilirsiniz. Ama bütün kanalları kontrol etme gücü elinde olan bir AKP Ergenekon zihniyetinden bahsediyoruz. Bunlar mesela Hoca Efendi'nin iyi yönlerini anlattığımız, vefatından sonra Şahit Ol Ya Rab isimli bir program yaptık. O programın videolarını engellediler. Ben onların parça parça her konuşmacının, her konuğun yaptığı açıklamaları, Hoca Efendi ile ilgili söylediklerini yükledim kanala. Onlara da yasak getirdiler. Mahkeme kanalıyla yasak koyuyorlar. Şimdi böyle bir durumda kamuoyuna siz neyi nasıl ulaştırabileceksiniz?
Hocam biz görevimizi yaparız.
Evet.
Yani sen ışık yayarsın. Bir ışık kaynağından ışık yayarsın. Işığın önüne engeller de koysan o engel kalktığında küçük bir delik bile bulsa oradan aşar, ulaşır. Ya ulaştırabildiğimiz kadarıyla ulaştırırız ama tarihe böyle bir şey emanet etmiş oluruz. Bunların o yalanlarını aleni bir şekilde reddetmiş oluruz. Ayrıca oradaki şu şey de önemli. Ben de aynı kanaatteyim, hatta söyledim onu. Yani Türkiye'deki akrabalarla bağı koparmamak lazım. Dün bize sövseler mi?
Bu doğru.
Allah da koparmayın diyor. Bağı. Yani Peygamberimiz de kendisi onca zulüm yapan akrabalarını Mekke'nin fethinden sonra bulmuş tekrar. Ya onların yüzünü de yere değdirmeden, mahcup etmeden, aleni bir mahcubiyet yaşamalarına sebep olmadan aziz tutarak ziyaret etmiş, akrabayla bağı korumuş. Ya bu propagandaları yıkmanın yollarını aramalıyız. Demek istediğimiz, zannederim Emre Bey'in demek istediği de bu.
Evet. Bu.
Yani bu propagandalara suskun kalarak onların attığı çamurların üzerine yapışmasına fırsat vermek yerine kendimiz bir kısım açıklamalar yaparak, bazı şeyler yaparak bunların o itham ve iftiralarının hakikatle bir ilgisinin olmadığını, bu insanların hayat meşgalesi içinde çalıştığını, ülkelerini sevdiğini, çocuklarına hala Türkiye öğrettiklerini. Benim kızım hala okula giderken kaç yıl boyunca bu Türkiye bayrağıyla gitti. Hala öyledir. Burada Türkiye bayrağı var. Yani herkesin göreceği bir şekilde seviyor ülkesini çocuklar.
Evet.
Ben de bir şey demedim. Hani Türkiye'nin aleyhinde konuşmam zaten. Ülkemi ben de seviyorum elbette. Ama bunların o yalanlarını bozmanın yolu, hani bu çok da konuşuldu, hizmet hareketinin kamuoyunu zamanında ve doğru bilgilendiren bir yapısının olması. Yani sözcülük kurumu olur, bunu AfSV yapar ama gecikmeden zamanında doğru bilgilendirmeler yapmalı.
Evet.
Böyle bir şey de bence hizmete mal edilen bir kurum tarafından, mesela AfSV tarafından, yani böyle iddialar, ithamlar var. Hayır, biz ülkemizi seviyoruz, ülkemiz için çalışıyoruz. Bu konuda hodri meydan varsa Topluma yaptığınız propagandanın aksine bir heyet oluşturun. Mesela parlamentoda farklı partilerden gelsinler, ağırlayalım. Biz Almanya'da neler yapıyoruz, biz İngiltere'de neler yapıyoruz, biz Amerika'da neler yapıyoruz. Gelsinler görsünler ama bu yalana dayalı itham ve iftiralarla Türk toplumunun, Türkiye halkının zihinlerini ifade etmeyin diye bir açıklama yaparsın.
Evet. Evet.
Bunu ne kadar duyurabilirsek duyurulur. Elbette engellemeye çalışacaklar. Çünkü hakikatin şu andaki AKP iktidarının en önemli kozu veya bütün otoriter Hitler'in de öyle, diktatörlerin öyledir. Hakikati kapatmak sadece kendi propagandalarını yaymak üzerinedir.
Doğru.
Biz de bunu delmeye çalışacağız yani.
Doğru. Fakat işte adımız Öcalan olmadığı için yazacağımız mektupların hiçbir tanesi televizyon, TRT televizyondan yayınlanmayacak. Yaptığımız herhangi bir açıklama da TRT televizyonundan yayınlanmayacak. İşte rejimin hakimiyet kurmuş olduğu, üzerlerinde hakimiyet kurmuş olduğu, baskıladığı medya organlarında işte siz kaç defa çağrıda bulundunuz? Hangimizi, hanginizi çağırdılar? Hangimizi çağırabiliyorlar? Konuşma cesaretini, bizimle karşılaşma cesaretini gösteremiyorlar. Gösteremeyecekler de. Yani hangi kesimden milletvekili gelirse gelsin. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun haricinde hiçbir tanesinin böyle hizmetten herhangi birisinin yüzüne utanmadan bakabileceğini ben düşünmüyorum. Ama yapılsın yani.
Yani tabii Türkiye'de de bir korku atmosferi milletvekilleri için de var.
Yapılsın.
Hatta CHP'liler için bile var. Yani ben bugün hani en cesur hallerini yaşıyor Özgür Özel, en kükremiş halleri ama ona rağmen arka planında beni de hapse atarlar mı diye bir korkusunun olduğundan eminim yani. Çünkü öyle bir Türkiye oluşturdular son 10 yılda.
Evet. Evet. Neyse, CHP meselesi ayrı zaten ama Emre Uslu'nun söyledikleri önemli.
Ya mantıklı tarafları var. Üzerinde düşünülebilir, olgunlaştırılabilir bence.
Evet. Mutlaka.
Yani bizim üzerimize atılı, itham edilen suçları, çamurları alıp oturmak yerine hakikati yayma, işin aslını kamuoyuyla, dünyayla, insanlarımıza, Türkiye'deki insanlarla bir şekilde mütevazi de olsa paylaşma yolları aramamız lazım.
Evet. Tamam, bunlar yapılmalı bence. Fakat bana çok makul gelmiyor açıkçası ama yapılmalı. Yapılırsa iyi olur. Mesela oradaki maddelerden bir tanesi hocam. O da güzel bir maddeydi bana göre. O da şuydu.
Ya bu Emre Bey'in bu görüşünü onaylıyoruz. Emre Bey'in bütün görüşlerine katıldığımız gibi bir kategorizasyona gidilmesin. İnsanlar hemen biliyorsunuz bir şey dediğinizde kategori ediyorlar, kategorize ediyorlar. Şunlar şunlarla beraber. Yani Emre Bey'in her fikrine katılmak zorunda değiliz ama bu benim açımdan orijinal geldi bana.
Yok. Evet.
Mantıklı, makul. Bu doğrultuda bir şeyler yapılabilir yani.
Evet. Hocam Emre Uslu'nun